TEKYAZ Analiz Mühendislerimiz Recep ve Bora yeniden sizlerle.
Recep. Hadi bir su koy da içelim ya.
Baba yürü, baba yürü. Recep'in bardağı taşırmasıyla birlikte mühendislerimiz bu durumu analiz etmeye karar verirler.
E sen ne yaptın? Nasıl koydun onu ya?
Direkt ayarlayamadık, elimizin ayarı yok.
Neyse, bunun da bir analizini yapalım biz seninle.
Yapalım, yapalım.
Mühendislerimiz SIMULIA Abaqus ile SPH metodunu kullanarak explicit analiz gerçekleştirirler. Suyun bardağa dökülüşünü bu yöntem ile gerçekleştiren mühendislerimiz suyun hidrodinamik davranışını analiz ettiler. Sizler de SIMULIA Abaqus ile akışkan hidrodinamik davranışları analiz edebilirsiniz.